Rüyada abdest almak, abdest aldıktan sonra eğer o abdest aldığınız musluktan su içtiğinizi gördüyseniz, eğer rüyanızda mahzen gibi, depo gibi bir yerde abdest aldığınızı gördüyseniz eğer, rüyasında abdest alıp Kur'an-ı Kerim okuduğunu gördüyse bir kişi, evet sevgili izleyenler, bugün rüyada ibadet etmeyle ilgili görülen rüyaların yorumlarını yapacağız. Tabii ki abdest almak temelli olacak bu yorumlar. Ee, öncelikle abdest almak, daha sonra abdestliyken Kur'an okumak, abdestliyken namaz kılmak gibi e, gördüğünüz rüyaların yorumlarını yapmaya çalışacağım. Rüyada abdest almak genel anlamda gerçek hayatta çok huzurlu, kendinizden emin, korunan, başarılı, her türlü sıkıntılarından kurtulmuş biri olmanıza delalettir. Yani çok güzel yorumlara sahip. Ancak o abdestin tamamlanamadığını gördüyseniz, yani abdest alıyorken kendinizi gördünüz ama daha bitiremeden rüyadan uyandınız ya da tamamlamayıp rüyaya başka şekilde devam ettiniz. O zaman da var olan sıkıntılarınızın bir süre daha devam edeceğini, daha sonra o sıkıntılarınızdan kurtulacağınıza işarettir. Abdest aldıktan sonra eğer o abdest aldığınız musluktan su içtiğinizi gördüyseniz, o zaman çok feraha ulaşacağınızı, refaha ulaşacağınızı, çok güzel şeylere sahip olacağınızı işarettir. Ancak abdestten sonra namaz kıldığınızı gördüyseniz, o zaman çok çok güzel şeyler sizi bekliyor. Hem huzurlu, hem mutlu, hem de zengin olacağınızı işarettir. Eğer rüyanızda mahzen gibi, depo gibi bir yerde abdest aldığınızı gördüyseniz eğer, bu şekilde gören kişi, rüyayı gören kişi yine çok güzel şeylere sahip olacağı gibi aynı zamanda kaybettiği bir şeyi bulacağına işarettir. Bu da güzel bir şey. Bazen çok değeri olmayan bir şey de olsa, çok değerli şeyleri zaten e, heyecanla arayıp bulamamak can sıkıcı ama değeri çok yüksek olmasa da o kaybettiğimiz şey bizim için farklı bir anlam ifade ediyordur. Bulmayı çok istiyoruz ama bulamıyoruzdur. Bu rüyayı gören kişi şanslı olacak ve bulacak demektir. Rüyasında abdest alıp Kur'an-ı Kerim okuduğunu gördüyse bir kişi, o zaman çok büyük izzet ve irfan sahibi olacak demektir. Ve aynı zamanda eğer günahlarından kurtulmak için tövbe ediyorsa, tövbelerinin inşallah Allah tarafından kabul edileceğini işarettir. Eğer fakirse zenginliğe kavuşacaktır, borçluysa borcunu ödeyecektir. Ve bence bu rüyayı hemen hemen Türkiye'deki birçok kişi görmek isteyecektir. Özellikle borçlardan kurtulmak için. Rüyada Çok güzel olan ibadetlerden bir tanesi ama herkese nasip olmayan bir ibadet. Şimdi söyleyeceğim, hacca gitmek. Eğer rüyada hacca gittiğinizi gördüyseniz, rüyası bile çok güzeldir kesinlikle. Allah herkese nasip etsin. Rüyasını değil gerçeğini nasip etsin. Ama olmuyorsa rüyası da olur tabii. Rüyasında hacca gittiğini gördüyse bir kişi, gerçek hayatta da Allah'ın ona hacca gitmeyi nasip edeceğini işarettir. İnşallah öyledir. Gaybı Allah bilir ama yorumu bu şekilde. Ve aynı zamanda hacca gitmeyi nasip edeceği dışında eğer fakirse zenginleşir, borçluysa borcundan kurtulur, sıkıntılıysa sıkıntılarından kurtulur gibi inanılmaz ne istiyorsanız olacak gibi sonuçları var. Yorumu bu şekilde. Rüyaya, rüyada hacca gitmeyi gördüyseniz gerçekten çok güzel bir rüya olmuş olur. Ancak rüyada hacca gittiğinizi gördünüz fakat orada e, Kabe'yi ziyaret etme imkanı bulamadığınızı gördünüz. Yani ibadeti tamamlayamadığınızı gördünüz. Bu da çok kötü değil, uzun bir ömrünüz olacağına işarettir. Ben düşünüyorum ki bu uzun ömür işareti aynı zamanda sizin çok daha yaşlı bir zamanınızda hacca gideceğinize de işarettir diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ve eğer amaç hayatı yaşayıp bitirmekse ben yokum. Eğer amaç yaşama hayat katmaksa ben varım. Hem de varlığımın tüm hücreleriyle.